Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sizlerle birlikte bir video hazırlayacağız. E, şu şekilde aslında daha sonra hazırlayacağımız videolara şu anda bir giriş yapıyoruz. E, o videoların nasıl ilerleyeceğini anlattığım bir video bu. Bölüm bölüm ilerleyecek. Kafeyi değiştireceğiz birazcık. Biliyorsunuz yeni bir açıklama yapıldı. bir Haziran'dan itibaren kafelerin açılacağıyla ilgili. Yani bir Haziran'dan itibaren artık bizim kafemiz de açılacak. Bu nedenle biz de yaklaşık üç aydır kafeyi kafe olarak değil ev olarak kullanıyorduk. O yüzden malum görüldüğü gibi kafe kafe değil, hiçbir şey hiçbir yerde değil. O yüzden adım adım her bölümde bir yeri düzelterek ve değiştirerek e, böyle seriler hazırlayacağız size. Nasıl olacak? Şöyle söyleyeyim. Bizim zaten kafede böyle çok fazla değiştirmek istediğim şeyler var. Bunların başında da şu depo alanı mesela. E, birinci bölümümüz büyük ihtimal deponun içi olacak. Bizim deponun içinde herhangi bir düzen yok. Şu an biraz karanlık olmuş olabilir. Hemen odaklıyoruz. Ee, buranın ışığı şu anda bozuk. O yüzden çok karanlık. Ama depo gördüğünüz gibi hiçbir düzen yok. Her şey böyle istifleme, atılma. Ee, birazdan bir yavaş çekimde böyle kayıt alırız. Before after'larda kullanırız o bölümün sonunda. Gördüğünüz gibi hiçbir düzen yok. Birinci bölümümüz, yani birinci bölüm de olmayabilir. Tam sırayı bilmiyorum ama bir bölümümüz kesinlikle depo olacak. İkinci yapacağımız bölüm ise deponun şu kısmı olacak. Şu gördüğünüz kısım. Gözüküyor mu şu anda?
Evet.
Bu kısma resimler yapmayı planlıyorum. Düşünüyorum şu anda. Resim olabilir. Bu kısma da bir perde tarzı bir şey yapacağız. Ve şu kısım şu şekilde bir düzenleme yapacağız. Belki şu kısma da bir sarkan bitkiler tarzı bir şey de yapabiliriz. Çok emin değilim. Onları düşüneceğiz, beraber yapacağız. Dediğim gibi ama bu duvar kesinlikle resim olacak. Kaktüs resimleri yapmak istiyorum. Bir bölümümüz tamamen bu duvarın boyanması, yeniden dekore edilmesi, bitkiler falan olabilir. Bir sonraki bölümümüz akvaryum. Akvaryumu biliyorsunuz temizledik, kurduk ancak içine balık herhangi bir şey alamadık. Buna bir gerçekten canlı, içinde canlı bitkiler olan bir, nasıl diyeyim size, bir ortam yaratmak istiyorum. O bitkilerin yetişmesiyle ilgili falan böyle yeniden bir akvaryum kurumu, borular, yeni balık seçimleri, hatta bir akvaryum pet shop tarzı bir yere gidip balıkları da beraber alabiliriz o gün. Bir bölümümüzde kesinlikle akvaryumumuzun kurumu olacak. O bölümde dediğim gibi yine akvaryuma şey gideriz. Bu balıkların satıldığı yere balıkları beraber seçeriz, bitkileri beraber seçeriz. O şekilde bir bölüm olur. Bir bölümümüz de bu şekilde olacak. Diğer bölümümüz ise kafenin bu kısmı. Şöyle biraz ters ışığa geldik. Bir netleyelim hemen. Dediğim gibi bir bölümümüz kafenin bu kısmı, şu anda hiçbir şekilde bir düzen yok. Ee, bu kısma camın önü minderler gelecek. Önüne masa gelecek. O şekilde bir düzenleme olacak. Bu ortalama da ne yapacağımızı daha karar veremedim ama dediğim gibi bu camları temizleriz beraber. Buraları minder yaparız. Masasını koyarız, sandalyelerini koyarız, güzelce temizleriz. Yine bir bölümü sadece bu kısma ayırabiliriz. Diğer bölümümüz ise gelin. Biraz artık karanlık alana gidiyoruz.
Kafenin bu duvarı. Burayı biz sonradan yaptık. Burası aslında kitaplık vardı. O kitaplığı buradan çıkarttık. Yani bu duvar şu an için komple boş. Komple boş olduğu için bu duvarın dekorasyonu zaten bizim bir günümüz olacaktır. Bununla ilgili çok şu an için hiç kafamda bir şey yok. Böyle raflı bir şeyler yapıp ona böyle çerçeveler, bitkiler yapabiliriz. Ya da full çerçeve yapabiliriz. Ya da resim çizebiliriz. Onu yani üçünün arasında bir seçenek yapacağız ama bir bölümümüz kesinlikle bu duvar olacak. E, onda hemfikiriz zaten. E, o şekilde bu duvar bizi çok oyalayacak diye düşünüyorum. Çünkü e, bir taban boyası falan da yapılması gerekiyor. Bir bölümümüz dediğim gibi bu duvar olacak. Bu duvar bizi oyalayabilir. Bu arada herhangi bir dekorasyon öneriniz olursa aşağıya yorum olarak bana söylerseniz e, çok sevinirim. Hani dersin ki e, Saime bu duvarı bak böyle yapabilirsin. Pinterest'ten falan görsel atabilirsiniz bana. Çünkü ben de oralardan bakaraktan zaten e, yapacağım. Bir de şunların hepsini neredeyse sıfır maliyetle yapmak istiyorum. Yani sıfır maliyet tamam mümkün değil ama elimizdeki olan şeylerle ve el işçiliğiyle bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü zaten ekonomik olarak e, iyi bir durumda değiliz. Bu nedenle de para harcamadan nasıl güzel bir şeyler yapabiliriz onun yolunu bulacağız. Hani bunun için de mutlaka tavsiyelere açığım. Hemen gidelim. Daha çok bölümümüz var çünkü değiştireceğimiz. Yaklaşık bir on beş bölüm olur gibime geliyor, geliyor bana. Bir diğer bölümümüz şu camın önü. Bu camın önü bana çok boş geliyor. Bu camın önü ve şu e, avizenin altı. Bu avizenin altını ben e, ilk başta burayı tasarlarken e, heykel böyle koymak istiyordum, büstler. E, ancak e, maliyetten dolayı hiçbir zaman alamadım. Bunun altına bir şey düşünüyorum. Ne düşünüyorum ben de bilmiyorum. Dediğim gibi yine önerileri açayım ama bunun bu kısmı ve bu pencerenin altı e, bir dekorasyon olayı gerçekleştirilecek burada ilgili. Yine bir bölümümüz tamamen bu kısma ayırmış oluruz. Böyle before'lı after'lı çok güzel bir şeyler yaparız diye düşünüyorum. Diğer bölüm ise bunların altı.
Netleyelim.
Şöyle bir netleyelim. Burayı eskiden tahta, bu minderlerin altı tahtaydı ama onlar çok fazla kaydırdığı için biz burayı ördük. Ördükten sonra dışına sıvayamadık. Daha sonra korona sürecinden dolayı kaldı. Bu yine çok basit bir maliyetle bunun etrafını sıvayacağız ya da boyayacağız ya da kaplayacağız. Ne yapacağız ben de hiçbir fikrim yok ama dediğim gibi bütün çözüm yöntemlerini açayım. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Belki bir alçı sıva yapıp boyayabiliriz. Fayans yapmak istemiyorum. Çok fazla işçilik e, olacak. E, kaplama yapmak istemiyorum. Maliyet çok fazla olacak. Yani en ucuz yöntemle bir şey yapmamız lazım bunların altına.
Belki tahta çakarız oralara.
E, onların bakımı falan zor.
Hmm.
O yüzden o da zor. Ve tabii ki bu duvarların, bu duvarlar boş.
Diğer bir kısmımız.
Çok fazla boş. Bu duvarları komple bir dekorasyon yapacağız.
İzliyorsunuz, daha çok bölümümüz var. O yüzden hızlı hızlı anlatalım, anladın mı? Bu duvarlar e, komple bir dekorasyon olacak. Bu duvarlarla ilgili ben şöyle resim çizmek istedim. Full kaktüslü bir şeyler yapalım dedim. Ama Havva da çok resim resim olacak abla dedi. Hani daha böyle basic bir şeyler yapalım, daha şık bir şeyler yapalım dedi. E, gönül isterdi ki bu ışıklı ledlerden falan yapalım ama maliyet olarak çok bize ağır gelecek diye düşünüyorum. O nedenle burada yine kararsızız. Dediğim gibi bana Pinterest'ten bir görsel yap atarsanız e, hani şunu şu şekilde bak uygun bir şekilde kendin yapabilirsin falan diye. Benim elim işte, elimden de öyle şeyler gelir. Hani bir şey kırıp yapma konusunda elimden öyle işler gelir. Hiç sıkıntı değil. Hani yaparım ben onu eğer yapılabilecek bir şeyse. O nedenle buraya da böyle güzel bir görsel yapalım. Biz eskiden burayı ilk açarken buraya böyle resimler çizmiştik zaten gördüğünüz gibi. Hani bunun bir de buralarda resim olmasın istedik şu kısımda. Ee, belki resim yaparız yine bilmiyorum ama böyle e, resim olmasını istedik ama. Buraların ışıkları falan yanınca bu resimler çok güzel gözüküyor. Yine kendimiz çizdik bunları. Bur buralar gibi. E, bu hatta bence çok yaratıcı oldu. <laughs> Kaktüs bayan V C ve erkek V C. Şöyle buraların da kapılarını boyayacağız.
Şuradan başlayalım.
Şu gördüğünüz kapı kolları e, kırıldı. Buraya en az on kez kapı kolu değiştirdik. Sürekli kırılıyor. Ona başka bir çözüm bulduk. Arkadan kilitli. O yüzden o kapı kolları boş kaldı. Ben oraları macunlayıp kapıları çok güzel bir renge boyamak istiyorum. Yani buraları böyle full bir renge boyamak istiyorum. E, dediğim gibi bu kapı deliklerini güzelce macunlayacağız. E, düzleyeceğiz. Böyle kapıları full bir renge boyayacağız. Ya sarı var aklımda, böyle bir güneş sarısı gibi bir sarı, ya da böyle yine bizim konseptten çıkmayalım, kaktüs yeşiline boyayalım derseniz bir kaktüs yeşiline boyarız isterseniz. O şekilde yapabiliriz. Burayı böyle yapmak istiyorum. Belki şuralara şöyle küçük bir bitkiler falan koyabiliriz. Ama burası çok ışık almadığı için bitki böyle az ışık seven bir bitki koymak gerekir gibime geliyor. Bakalım bu kısımda da yapacaklarımız bu kadar. Başka bu kısımda bir şeyimiz yok. Gelin dışarı çıkalım çünkü dışarıda çok fazla. Aa, evet doğru söyledi Havva. Burada da bir boş duvarımız var. Ee, bu duvara ne yapacağız bilmiyorum ama ben bu duvara birazcık öğrenciler için bir şey yapmak istiyorum. Ana ya da sınav haftası programları gibi. Belki böyle bir ayrık şey yapabiliriz. Nasıl diyeyim size? Takvim. Herkes sınav haftasını oraya raptiyeyle bastırabilir. Fizik sınavı falan. Öyle bir şey olabilir ya da herhangi başka bir şey ama birazcık daha böyle bir gelenler için bir anı köşesi gibi bir şey olsun istiyorum. <laughs> Ee, orayı o şekilde değerlendirmeyi planlıyorum. Bir de böyle <coughs> bir de şöyle bir şey var. Ee, kaktüs shop. Shop. Yani böyle alışveriş alanı yapmak istiyorum. O yüzden onu bu ön tarafta yaparız gibi. Biraz böyle bize sürekli kahvelerle ilgili soru geliyordu, hani satıyor musunuz diye. Onları bu yıl burada paketlenmiş bir şekilde satmak istiyoruz aynı zamanda. Ve e, kaktüs de sürekli bana bitkileri, ay bu bitkiyi bana verir misin, bu bitkiyi bana verir misin, şunu bana verir misin diye çok fazla soru geliyor. E ben bunların hepsini versem burada bitki kalmaz. O yüzden bu yıl bitki satımına da başlayacağız. E, şu şekilde küçük küçük kaktüsler ve aloe veralar satmak istiyoruz. Hatta şöyle göstereyim. E, size de isterseniz.
Bunları hep kendimiz yetiştirdik değil mi?
Bunları zaten kendimiz yetiştirdik. Bunları böyle e, isteyen, bundan sonra isteyen olursa satmak istiyoruz. Yine bunun için bir alışveriş e, alanı oluşturmak istiyorum. Hem kahvelerin hem bitkilerin olduğu gibi. Gel aloe veraları da gösterelim. Yani isteyene plastik kaplarda, isteyene de böyle e, bizim gerçek toprak kaplarımızda satışını gerçekleştireceğiz. Mesela bunlar minik aloe veralar. O yüzden bunların içinde bir alan yapmak istiyorum. Aslında <laughs> komple burası bir alan gibi ama <laughs> bunları ver, veremem. Bunlar benim göz bebeklerim. Yıllardır benimleler. Çoğu benim e, bu kafeyi açmadan önce evimdeki bitkiler. Hepsi buraya geldiler. O yüzden kaktüs bana diyor ki şu kaktüsten bir daha koparabilir miyim? Ya hayır da demek istemiyorum, müşteri de değil ama ben onu kopara, <laughs> kopartamam yani. Bir kere mevsimi değil. Her mevsimde öyle koparılıp şey yapılmaz. Onların belli dönemleri var. Bu nedenle her zaman onları vermek istemiyorum. Bu nedenle de bir dediğim gibi bir alışveriş alanı yapmak istiyorum. Gelin dışarıya gidelim. Bizim dışarıya hiç ilgilenmediğimiz bir alan. Bu nedenle bu yıl, bu yıl değil, bu hatta ilk önceliklerimden biri dışarı yapmak olabilir. Gördüğünüz gibi.
Sesini.
Heh?
Sesini burada biraz yüksel.
Şöyle biraz yakın konuşacağım. Mikrofonumuz yok maalesef. Ee, dışarıda hiçbir şey yok. O yüzden dışarıya bayağı bir uğraşacağız ve her şeyi kendim yapmak istiyorum. Şu alan. Böyle bizim böyle bir sınır yok. Buraları böyle bir çit tarzı bir şey yapıp şu, şu kısımlara şöyle çit tarzı bir şeyler yapıp bu kısmı ayırmak istiyorum böyle. Bitkiler olsun önünde, bir şeyler olsun. Özellikle şu yaklaşık. Şuraya bayağı büyük bir çit yapıp bu kısmı böyle ayırmak istiyorum. Buraları da masa sandalyeler koyacağız. Ee, çok güzel olacak. Şöyle en arkadan bayağı alalım. Boydan boya böyle. Şu resimleri de biz kendimiz çizdik buraya, logomuzu, şeyimizi, her şeyimizi. Bu kafedeki her şeyi kendimiz yaptığımız için bundan sonraki süreçte de genellikle her şeyi biz yapacağız. O yüzden dışarısı çok fazla zaman alacak biliyorum. Her şeyi dediğim gibi yine kendim yapmak istiyorum. Nasıl yapmak istiyorum dersen şöyle bir paletlerimiz var. Eski paletlerimiz gözüküyor mu?
Evet.
O eski paletleri parçalayıp buraya çit yapacağız. Yani neredeyse sıfır bir maliyetle çivi alacağız bir tek. Çekicimiz var. Bunları da parçalayacağız. Güzelce çit haline getirip bir de boyarız. Ve on numara olur gibi geliyor. Bu kısmı da biz yaptık. Belki bu kısmı da bir düzenleme yapabiliriz.
Hı hı.
Yine bir bölümümüzde bu direkt dış bahçenin düzenlemesiyle ilgili olur.
Çok da güzel olur. Topa, totalde kaç <laughs> bölüm oldu ama hiç fikrim yok ama hani gücümüz yeterse şu alanı da yapmak istiyorum. Şu merdivenli alan var ya.
İyi, rengarenk.
Merdivenleri renk renk boyayıp şu tuğlanın arkasında bir düzleyip bir şey, o kısma da bir şey yapmayı planlıyorum. Dediğim gibi her türlü öneriyi açığım. Hani şurayı şöyle yap bak Saime, şöyle bir görsel buldum. Al bununla dene, değerlendir, belki kendin yaparsın e, diyebilirsiniz. Dediğim gibi her türlü öneriye, e, bu arada iş gücüne <laughs> yardım etmek isteyen olursa, gelmek isteyen olursa çok memnuniyetle, çok da mutlu oluruz. Şöyle gelelim, logomuzun önünde bitiriş yapalım.
Her bölümü farklı bir videoda anlatacağız galiba.
Aynen, bir bölüm bir mesela, mesela aynı gün çekmemiş olabilirim dışarıyı. Mesela on günde çekmişimdir ama bölüm üç dış düzenleme olacak. Hani sürekli farklı farklı olabilir ama ben onları hepsini ayırıp sadece e, dış dışarıya e, düzenleme diye paylaşacağım. E, biz birazdan iç kısmı için başlayacağız ama dediğim gibi bölüm bölüm olacak. İşte diyelim ki birinci bölüm depo düzenleme, üçüncü bölüm dışarıyı düzenleme, beşinci bölüm e, arka şekilleri çizme falan filan diye o şekilde olacak. Her bölüm bakalım uzun bir süreç olacak. Kafemiz yeni, bu arada adı ne olsun serinin? Kafe yeniliyor mu, yeniliyoruz mu yoksa kafede değişim mi, nasıl olsun onu da tam karar veremedim. Bu kadar olsun bu videoda. Çok konuştum, seri konuştum. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. <coughs> Ay, nefes nefese kaldım. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.